İkinci konuşmacı Sayın Gülay Samancı, Konya Milletvekili. Değişimi yaptınız herhalde, değil mi? Sayın Gülşen Orhan, Van Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, altı yüz yirmi dokuz sıra sayılı kanun tasarısının dördüncü maddesi üzerinde şahsım adına söz aldım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, keşke bu kürsüden yapılan konuşmalar on yıllar öncesinden başlamış olsaydı. Türkiye ilk defa sorunlarını kendi çözmeye çalışıyor. Konuşabiliyor, tartışabiliyor, müzakere edebiliyor ve tabularını yıkabiliyor. Daha önce konuşulabilseydi eğer, bu ülke çocuklarını, kaynaklarını, geleceğini ve zamanını heba etmemiş olurdu. Sadece ülkemizin bekası değil, Orta Doğu'nun ve komşu ülkelerimizin de bekası buna bağlı olabilirdi. Bizi beraberliğe gönül dili, gerçekler, yaşanmışlıklar ve onları anlamak götürebilir ancak. Yıl iki bin on dört. Bin yıl kader birliği yapmış insanlar, son asırda yaşanan ölümler, sürgünler, acılardan sonra yeniden konuşabiliyor, geleceğin inşasında irade beyan edebiliyor. Bu az şey değil değerli milletvekilleri. Keşke on yıllar öncesinden bu kürsüden bunlar konuşulabilseydi. Konuşul, konuşulabilseydi eğer, kardeşler birbirinin acılarını anlayabilirdi, empati kurabilirdi ve çözüm üretebilirdi. Öğretilen geçmişimiz gerçeklerden ne kadar uzaktır bunu anla- anlayabilirdi. Çok kısa tarihi bir kesite değinmek istiyorum değerli milletvekili arkadaşlarım. Tarihi kesitlere değinmemin amacı şudur. Buraya, bu kürsüye çıkan çok değerli hatip milletvekili arkadaşlarımızın her biri değişik gruplardan bu kanun tasarısına karşı çıkanlar oldu, az bulanlar oldu, yetersiz olduğunu söyleyenler oldu, şiddetle bu memleketi böleceğini ifade edenler oldu ve bunun Türkiye için gerekli ihtiyaç olan bir kanun tasarısı olduğunu söyleyenler oldu. Ne güzel. Herkes fikrini beyan edebiliyor, konuşabiliyor ve barış da işte buradan inşa edilebilir ancak değerli dostlar. Tarihi bir kesit sunmak istememin amacı gerçeklerin, yaşanmışlıkların ne kadar önemli olduğu ve bu memlekette nelerin geçmişte olduğu ve bir süreci, çok kısa bir süreci aktaracaktır diye düşünüyorum. on dokuzuncu asrın sonları Anadolu'nun en doğusunda çok küçük bir ilçe, Türkiye'nin en küçük, en geri kalan ilçesi Müküs. Eski ismi Müküs, yeni adı Bahçesaray.
Bu ilçemizde iki tane medrese var. Bir tanesi Arbas Medresesi, bir diğeri Mir Hasan Veli Medresesi. Bu iki medrese Osmanlı Devleti bünyesi altında iki dilde eğitim veriyor. Kürtçe ve Türkçe. Bu iki dilde din bilimi, beşeri ilimler, tıp, edebiyat, tarih, matematik ve diğer konularda insanları eğitiyor. İnsanları eğittiği gibi kültürel, sosyal ve her türlü sanatsal eğitimi de veriyor ki o dönemde bu coğrafya içerisinde Kürtler, Türkler, Ermeniler kardeşçe bin yıl yaşayabiliyorlar. İşte bu kadar önemli eğitim. Bu medreseler bu insanları komşu ediyor ve birbirleriyle beraber birbirlerini boğazlamadan, birbirlerini öldürmeden kardeş içerisinde bin yıl yaşayabiliyorlar. Değerli dostlar, yirminci asrın sonlarına geliyoruz. Hala ne uğruna yapıldığını benim şahsen idrak edemediğim tekçi bir ses sisteme kurban ediliyor. Bu birliktelik, bu beraberlik, bu eğitim, bu sevgi, bu coğrafya. Medreseler ve dini kurumların tamamı kapatılıyor ve yerine altmış yıl bir şey konulmuyor değerli dostlar. İşte bu gün yaşadığımız sorunların kaynaklarından bir tanesi. Dostluğun, kardeşliğin, bütünlüğün tamamı sevgiden, empatiden, konuşmadan, çözümden geçer değerli dostlar. Konuşamazsak her türlü savaşın sonu barış olacaksa buna erişemeyiz. Ancak konuşarak, anlaşarak bunu yapabiliriz. Biraz önce değerli bir arkadaşımız şunu ifade etti. Dedi ki, Kurtuluş Savaşı'nı biz boşuna elde etmedik, biz boşuna yaşamadık. Kurtuluş Savaşı'nı Kürtler ve Türkler beraber inşa ettiler. Aynen bugün iki bin on bir on dörtte bu kürsüde Kürtler ve Türkler geleceği beraber inşa edecekleri gibi. Umuyoruz ki bu inşada Kürtlerin akıbeti yeniden o dönemdeki gibi olmaz.
Teşekkür ederim Sayın Orhon. Teşekkür ederim. Sayın milletvekilleri, İç tüzüğün yetmiş ikinci maddesine göre verilmiş bir önerge vardır, okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na tasarının dördüncü maddesi üzerindeki görüşmelere devam edilmesi İç Tüzüğün yetmiş ikinci maddeye göre arz ederim. Saygılarımla Oktay Vural, İzmir Milletvekili, M H P Grup Başkan Vekili. Gerekçe: zamanlaması itibariyle Cumhurbaşkanı seçim sürecinde ittifak arayışlarının sonucu olan bölücü P K K terör örgütünün tehdidiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilerek ve P K K'yı meşrulaştıran P K K terör örgütünün